Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bu videomuzda arkadaşlar çakma car parking oynuyoruz. Bildiğin çakma abi, hani ilk başta gördüğümde çok şaşırdım ya. Hani nasıl dedim yani, nasıl olabilir? Ve oyun berbat bu arada arkadaşlar. Şimdi birlikte bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun karşımızda şu an çok çok kötü ya abi. Bakın ekran gördüğünüz gibi şu an dönmüyor yani arkadaşlar. Bildiğin buraya fotoğraf koymuşlar, o derece yani çok berbat bir oyun. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey, hareket market yok bakın. Dokunuyorum ekrana, hiçbir şey olmuyor. Yani çok kötü bir oyun arkadaşlar. Çakma car parking. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız cidden çok sevinirim. Evet, videoya devam edebiliriz şimdi. Bir de yorum atarsanız cidden çok mutlu olurum. Yorumlarınızı okuyorum. Şimdi ya abi bu nedir ya, bu rezalet nedir arkadaşlar bak. Bakalım garaj, bakalım bakalım bakalım. Ama grafik ayarı yok mu bunda şimdi? Hani o da mı yok? <laughs> Hani o mu yok yani bir de. Ya nasıl ya? Abi o da mı yok yani? Hani arkadaşlar vardı ya, düşük, orta, yüksek. Böyle bir ayarlama vardı. O da yok arkadaşlar. Şimdi grafik ayarları yok. Gördüğünüz gibi ben şu an göremedim öyle bir şey. Garaj. Bu ne oğlum ya? Abi bir şey de yap. Yani bu ne? Arabalar. Evet, arabalar var. Arabalar bayağı çakma yapmışlar. Yani Car Parking'in eski sürümü arkadaşlar. Hem daha berbat hali. Car Parking eski sürümü bile daha iyi yani arkadaşlar, o derece. Yani berbat. Neyse oyunu da şimdi bir gömdük. Öyle bir gömdük yani, neyse. Duralım arkadaşlar birazcık. Çok kötü ya. Evet, Car Parking'de olan arabalar ve daha az yani, çok az. Evet. Paramız sıfır. Ya insan Car Parking'e başladığınızda 25.000 dolar mı ne artık her neyse 25.000 para veriyor. Burada sıfır yani. <laughs> Onu dalga mı geçiyorsunuz siz? Ne yapacağız biz peki? Peugeot veriyor arkadaşlar bir tane. Evet. Evet evet. Get free money. Evet. Bedava para diyor. Bedava 1000 lira. Evet, biz tıklamayalım, kalsın. Para istemiyoruz. Online levels. Ne? Level. Tek başımıza oynayamıyor muyuz? Abi şaka gibi. Multiplayer. Quick start. Loading. Bu ne oğlum şimdi? Çok değişik arkadaşlar, çok değişik. Garip. Anlayamadım ben oyunu. Play. Oyuna girerse oynayacağız arkadaşlar. Evet, bekliyoruz şu an oyunu. Evet. Play. Hadi. Girsene oyun hadi.
Arkadaşlar neyi bekliyor ben anlamadım işte. İnternetten dolayı. Ne internetle abi tek başımıza oynayamıyor muyuz biz bu oyunu? Ha girdi. Allah şükür girdi. Grafik çok kötü. Abi çok kötü. Grafikler çok kötü. Bu ne oğlum böyle? Çakma car parking oynuyoruz şu an arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Abi bu ne ya? Bu ne abi? Ne yazıyor lan burada? Çok küçük yazılar yapmışlar. Arkadaş çok garip. Bu ne oğlum? <laughs> Oyundan attı oğlum, oyundan attı. Şaka mısın abi sen? Oyundan attı üstelik abi. Aa şuna bak. Çok güzel oyununuz var cidden. Tebrik ediyorum. Üstüne bir de oyundan atıyorsunuz. Çok güzel, evet. Ne yapacağım ben şimdi? Bir şey de yapamıyorum. Mükemmel ya. Evet. Çok iyi. Cidden hani tebrik ediyorum. <laughs> Buradan yapımcılara tebrik ediyorum. Mükemmel oyun yapmışsınız. Allah razı olsun. Siz oyun yapmasaydınız biz hiç hayatımızda güzel güzel oyun oynayamayacaktık arkadaşlar. Allah'ın izniyle arkadaşlar oyun oynamaya çalışıyorum şu an. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Oyun çok kötü yani maalesef çok kötü. Car parking çakmasını yapmışlar ama olmamış arkadaşlar. Çin malı car parking. Maalesef başaramamışsınız. Oğlum açılsana ya. Açılmıyor öyle. Abi ilk başta açıldı. O şimdi o da bile olmuyor. Açılmıyor da yani. No no, istemiyorum. Sizin oyununuzu puanlamak istemiyorum lütfen. Abi çok kötü ya. Start. Level yapalım. Hadi level yapalım birazcık. Bari level yapalım. Abi levelleri bile çakmışlar ya. Abi siz hepsini çakma mı yapmak zorundasınız? Neyse level yapmayacağım ya. Online. Online ya sen insan var ya sanki. Neyi bekliyorsa artık sabahtan beri. Allah'ım yarabbim ya. Evet, play dedi. Geç. Oyuna geç, oyuna hadi. Çok çok uzatıyor arkadaşlar maalesef. Hadi. Heh, heh, heh. Arabadan in. Karakter bile değiştiremiyoruz. Abi bu ne böyle? Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar oyun çok iyiymiş. Yani ben bir şey diyemiyorum. Konuşamıyorum resmen şu an. Arkadaşlar yani niye oyun yaptınız ki? Niye ya? Niye ya? Abi bu oyun gelişmez. Bu oyun gelişmez, tamam mı? Tamam yani oyundan atıyor bak, görüyorsun yani arkadaşlar. Çok garip abi, şaka gibi ya.
Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Oyundan attığı gibi komple çıkmanız gerekiyor. Çok güzel ya. Mükemmel cidden. Hani ben daha fazla oynayamayacağım bu oyunu. Kusura bakmasın kimse arkadaşlar. Çünkü bu oyun oynanmıyor. Yani ilk başta onu bir söyleyeyim. Oyuna girdim, tamam mı? Girdim an direktmen hop atıyor beni bir kenara. Ve üstüne üstünlük arkadaşlar çıkmam için bana diyor ki sen komple oyundan çık tekrar gir. Yani çok saçma arkadaşlar. Ben artık yani yetti oynamayacağım. Yani çok garip bir oyun. Önermiyorum tabii ki de. Yüklemeyin, oynamayın. Çok garip bir oyun, saçma bir oyun. Yapmasaydınız keşke. Çakma falan yani çok kötü. Çakmanın da çakması bu arkadaşlar. Yani daha kötüsü bu. Baya kötü cidden. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani oyunu beğenmediğinize inanıyorum zaten. Büyük ihtimal oyunu beğenmediniz. Ben de beğenmedim. Ama videomu <laughs> beğenmişsinizdir inşallah. Oynamasaydım keşke. Niye oynadım onu da bilmiyorum ama. Garip yani arkadaşlar. Oynadık, yapacak bir şey yok. Videoma like atarsanız sevinirim. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Yani bay bay arkadaşlar. Yani kötü bir oyun oynamayın. Allah belanı.